İnşallah. Allah Allah kaza bela vermesin.
bin dokuz yüz on üç, bin dokuz yüz.
Bugünkü maça çok iyi hazırlandık. Alt sıralardan kurtulma mücadelesi veriyoruz. Rakibimiz e, Süper Amatör'ün şampiyonluk adaylarından biri. Bir buçuk trilyona kurulmuş. Her şeyle çok iyi bir takım. Biz de kendi çocuklarımızla inşallah Ömerhanlı'yı mağlup etmek için çıkacağız. İyi, hazırız. Maç birazdan başlayacak. Maç sonunda görüşürüz inşallah.
Başarılar.
Teşekkür ederim.
E, maça iyi hazırlandık. E, Cihanbeyli her ne kadar alt sıralarda da olsa e, köklü bir kulüp. E, genç oyunculara sahip. E, biz buradan üç puanı alıp e, yolumuza devam etmek istiyoruz. E, Cihanbeyli e, deplasmanını, zorlu Cihanbeyli engelini aşmak istiyoruz. E, maça iyi hazırlandık. İnşallah e, maçı da alıp önümüzdeki Akşehir maçına daha iyi bir motivasyonla çıkmak istiyoruz. İnşallah buradan üç puanla ayrılırız. Cihanbeyli'ye de kalan maçlarında başarılar diliyoruz.
Biz de başarılar diliyoruz başkanım.
Sağ olun, teşekkürler. Görüşürüz. Evet, müthiş bir top Ramazan'a. Ramazan'dan vuruş ve gol. Vuruş ve gol. Ramazan golü atıyor. bir sıfır oluyor maç. bir sıfır oldu. yirminci dakikada golü attık. Golü bulmamız lazım dedim. Sesimi duydu sanırım Ramazan. Kaya, Serkan Kaya, Serkan Kaya güzel bir orta orkestra şefinden yine Muhammed Çiçek, Muzaffer direkt penaltı, Gogo iki sıfır. Gogo iki sıfır, iki sıfır oluyor. iki sıfır oldu. iki dakikada iki gol bulduk. Sahası kalabalık, sadece Emre Mavi kalesinde. Halil'den müthiş bir gol yine. Halil Uzuner, Halil Ramos atıyor. üç sıfır oldu. Hakan e, topun başına geçerken Halil diye bağırdı. Hakan Fidan'dan güzel bir orta. Hakan. Hakan.
Hakan güzel bir orta yaptı. Evet, Şükrü, Şükrü ile hatamız devam ediyor. Muhammed Güneş, Muhammed Çiçek gol orucunu bozuyor Cihanbeyli'de. Muhammed Çiçek ligdeki altıncı golünü atıyor. Muhammed Çiçek dört sıfır oldu. Hakan, Hakan, Hakan güzel bir orta. Şükrü, Şükrü ve gol ve penaltı ve gol. beş oldu. Şükrü attı golü. beş oldu. Geçen hafta da gol attı Şükrü. Ligdeki üçüncü golünü atıyor. Daha önce de Karapınar'a attı. Daha önce de Ereğli'ye attı. beş sıfır oldu. Selim Küçükçelik beş sıfır oldu. Vallahi hem golü hem penaltı Mehmet. Hakan Fidan'dan güzel bir orta. Popescu, Popescu ve gol. Popescu attı. altı oldu. Muhammed Çiçek attı. Skora da çü. Tagutu beş bir ne? Na işe de ne? Sine Tahsin, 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 Tahsin güzel aşırdı ve güzel bir gol geliyor. yedi sıfır oldu Tahsin'in attığı gol ile maçta e, yetmişinci dakika gol Tahsin yedi oldu. yedi sıfır oldu. Güzel bir pas. Doğru eyvallah adem. Pasın yansıması uzatmalar on beş dakika gelir. Uzun bir taç atışı. Topu kaptırıyor muyuz? Tekrar kazanıyoruz. üç maç kaldı galiba. Ya üç ya Dudumon. Dudumon Dudu. iki maç kaldı. Şükrü güzel bir orta keserse Enes Baba yetişemiyor o topa. Ramazan, Ramazan Kazan. Ramazan Kazan kale karşısında. Keleş, Hakan Keleş, Hakan Keleş, Beşir, Beşir Atalay, Beşir Atalay mükemmel bir gol. Beşir Atalay'dan geliyor gol. sekiz sıfır oldu. Beşir'den geldi. Nerede? Ee, Melemen yaptık. Baba Enes güzel bir orta. Ali ve Şükrü Nalçacı. Şükrü Nalçacı atıyor. dokuz sıfır oldu. Baba Enes'ten müthiş bir top. Şükrü Çakarca topu ağlara gönderdi. Şükrü ligdeki dördüncü golünü attı. Bu hafta iki gol birden attı Şükrü. dokuz sıfır oldu.